Otobüsçüye yeni girmiş bir arkadaşımız. Değil mi Resul?
Evet, yeni girdim.
Tam bir peron arabası diyebilir miyiz? Kutu gibi ya.
Yatağı da bu şekilde. Ne?
Nasıl? Harbiden lan biz motoru anlatmayı unuttuk. Zaten araç sahibi de çok az yaktın. Az önce söyledi. Yine biz mi bozona denk geldik? O kadar koltuk arasında ben anlamadım ki.
Lan denedim işte. En dibe kadar çektiğin iş olabilir mi acaba?
Nurettin, uzun zamandır video atmıyorsun. Niye?
Valla niye? Atacak motivasyon yok diyeyim sana. Ee, videoları atıyoruz. İzleyen arkadaşlar sağ olsunlar pek geri dönmüyorlar. E bizde de çok fazla motivasyon olmayınca atamıyoruz tabii, atacak motivasyon yok. Görüyorsun, geliyoruz, çekiyoruz. Stokta belki yirmi tane video var ama işte e, motivasyon olmadığı için videolara geri bir bildirim yok. O nedenle pek atamıyoruz. Belki bazı arkadaşlar kızabilir ama bizim sonuçta motivasyonumuz o izleyen arkadaşların tamamen geri dönüşüyle alakalı. Video çekmeyi bıraktım mı? Yok, bırakmadım. Bırakmayı da düşünmüyorum. Ben video çekmeyi seviyorum. Sadece aralıklarını biraz açıyorum. O kadar. Şimdi bugün uzak doğulu bir arabayla beraberiz. Aracın sahibi Resul var. Gerçekten yaşıtım. Merhaba Resul, nasılsın?
Teşekkürler Nurettin. Sen nasılsın? Hoş geldiniz.
İyiyim ben de, hoş bulduk. Gerçekten çok genç. Benimle yaşıt bir arkadaş. İlk defa yaşıtımı görüyorum bu sektörde. Şimdi önce istersen dışarıdayız madem. Aracı bir anlatalım.
Hı hı.
Sonra içeride tabii muhabbet edeceğiz. Senin sektörün nasıl girdiğini falan istersen anlatırız arkadaşlara. Mitsubishi Safir iki bin yedi model dedim bize.
iki bin yedi model, evet. bir milyon yüz binde bir araç.
Hı hı.
Hani e, daha önce Havaş'ta kullanılmış. Ondan sonra Manisa Seyahat'e geçmiş.
Evet.
Şimdi yeni sahibi benim. Şu an Tofaş Türk Otomobil Fabrikası'na personel servis çekiyor.
Aha. Peki araçtan genel manada memnun musun?
Memnunum. Yakıt tüketimi açısıyla memnunum. Hani bizim için en önemli e, maliyetlerden bir tanesi yakıt.
Ama diğer... Hı hı.
Bu maliyetimizi düşürdüğü için dört yüz liraya oranla çok çok daha az yaktığı için memnunum.
Anladım. Bir de bu araçlar sen bana çok yüksek dedin. İstersen şöyle bir etrafına bakalım. Merak edilen bir araç zaten. Bir de çok yüksek. Az önce biz gelirken e, bir yerden dönüyorduk.
Evet.
Hani balkona çarpacak gibiydi. Ben genelde bagaj konusunda şeyim, savkalıyım, pek açamam bagajları. Bagajı da tam bir peron arabası diyebilir miyiz?
Evet, bagajı bayağı bir geniş.
Servis aracına göre oldukça yüksek. Tam bir peron arabası ya zaten.
Burada
Orada da yatağım var.
yok, burada da kahve makinesi var. Kahve makinesinin suyu var.
otuz litre falan oluyor bu da.
Hı hı.
Yukarı çekiyor. Yukarıda da beş litrelik bir tankı var. O beş litrelik tankı kaynatıyor. Sirkülasyonu buradan yapıyor.
Anladım. Sen genelde servisçilik yaptığın için çok ihtiyaç duymuyorsun ama kendin böyle bir yerlerde beklediğin zaman.
Orada evet, kendim için hani yüksek olduğu için mesela şu tarz şeyler çok başımıza geliyor.
Hı hı.
Ee, ön tarafına komple balkona giren oldu. Şu yan tarafların camları patlatan oldu.
Balkonlarda.
Evet, balkonlardan şehir içinde gezdiği için sürekli balkonlar, park halindeki araçlara vurma. Da bu şekilde.
Kutu gibi ya.
Ne?
Kutu gibi. Hiç kaldı mı bunun içinde? Yatmak zorunda kaldı mı bunun içinde?
Yok, çok şükür kalmadı.
Zaten kalmak da istemez insan.
Peki yatmak değil.
Aa, şurası biraz geniş ama olsun yine de acayip dar ya.
Ya bunun ilk satıldığı reklamlarına bakarsan acayip geniş bir yer ama kendin burada görüyorsun hani kabir.
Yani baya baya dar. Bu belli modelden sonra mı dar yoksa bütün modellerinde mi dar?
Bunları
Hiç gördün mü sen?
hepsinde hepsinde böyle.
Hepsinde mi dar?
Hepsinde böyle. Mitsubishi'ler zaten kasa iki bin, e, iki bin yılında başlıyor.
Hı hı.
iki bin yılından iki bin dokuza kadar kasa tamamen aynı.
Yani bir, ufak tefek teknolojik farklar oluyor da genelde aynı mod.
Çok az.
Aracın arkasına geldik. Sen bize istersen aracın arkasını anlat.
Tamam, anlatalım.
Ne var ne yok arka kısmında. Tipik bir Japon arabası görüyoruz da, tasarımı görüyoruz da.
Yani yani e, şu arkada üçüncü stop lambaları, diğer yanlarda tam park lambaları.
Hı hı.
Bu geri görüş kamerası orijinal fabrikasında vardır.
Evet.
Fabrika çıkışında. Arka stop lambaları zaten klasik. Alttakiler, yukarıdakiler fren lambası aynı zamanda. Yanlar sinyal.
Hı hı.
Şunlar reflektör diye geçiyor ama pek özelliği kalmadı açıkçası artık.
Aynen.
Yaş itibariyle. Geri vites lambaları şunlar.
Hı hı.
Gördüğün gibi sağlı sollu.
Evet.
Sis farları diğerleri de. Hani genel olarak tasarımı bu.
Şurada da sizin firmanın ismi var. O da sizin firma.
Evet. Evet.
Sadece bir tane arabanız yok değil mi?
Evet. Yok. altı tane var toplam.
Başka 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 arabalarınız da var.
Toplam altı tane var, evet. Yani bu ilk otobüsümüz. Bizim genellikle minibüsçülükten gelmeyiz biz.
Zaten onu da soracağım sana. İlk otobüsçülüğe girmek isteyen bir sürü arkadaş var. Nasıl? Harbiden lan biz motoru anlatmayı unuttuk. <laughs> Heyecandan.
Nereye gidiyorlar?
<laughs> Ben de nereye gidiyorum? Resul de hiç hatırlatmıyor. Ne çekiyoruz bunu?
Çek.
Korkuyorum vallahi. Şimdi altı sıralı iki, dört, altı. altı sıralı düz bir motor var. V sekiz değil bu.
V sekizlerden sonra böyle sıralı bir şeye geldik diyorsun.
Aynen öyle. V sekizlerden sonra artık böyle düz sıralı. Şimdi motoru bize anlatır mısın? Ben baktım da on iki litrelik bir hacime sahip. Kaç beygir demiştin? iki yüz elli beygir.
iki yüz yetmiş beygir.
Rampalarda Bolu Tağı'nı falan tırmandım dedin. Hiç zorla çıkarttı mı?
Çok şükür çıkartmadı.
Bir de intercooler var bunda değil mi? Turbo intercooler.
Tabii intercooler var.
İstersen içeri geçelim. İçeriği de anlatalım.
Ha evet.
Otobüsün içine giriyoruz. Giriş kısmı gerçekten geniş, güzel açıkçası. Ee, burada koltuk var. Personel koltuğu. Bu koltuğun çok rahat olduğunu söyleyemeyeceğim. Acayip sert bir koltuk. İp ince zaten. Hani Konfor bakımından da zaten dört yüz üçün biraz daha altında kalıyor. Bize kokpiti mesela sağ taraftan anlatmaya başlayabilir misin? Ne var ne yok buralarda?
Anlatayım. Yani şu orijinal fabrikanın koyduğu geri görüş kamerası. Bir tane de içeride var aynı şekilde ama şu an çalışıyor mu çalışmıyor mu tam bilmiyorum.
Hı hı.
Pek sağlıklı değil. Onun kamerası da aynı şekilde orada şu televizyonun üstünde. İç yolcu kısmını göstermesi için.
Hı hı.
Şu mikrofonu.
Hı hı.
Şu şoför kısmı kaloriferi için. Arkayla alakası yok. Şoförle arkanın kalorifer tesisatı ayrı.
Hı
Şu aynı şekilde e, televizyonların yönetimi için. Bu kliması. Bu aracın teybi. Bu equalizer'ı.
hı.
Şu orta kapının düğmesi. Ön kapının düğmesi. Şu zaten hız ibresi.
Evet.
Saati elektrik dijital değil. Bu şekilde analog bir kilometre sayacı var.
Hı hı. Evet.
Bu devir saati aynı şekilde. Hava tüplerinin saati. Hararet göstergesi. Yakıt deposuna bağlı. Akü, diğer akü, yağ. Bunlar okuma lambaları zaten. Bu sürücü okuma lambası. Diğerleri iç lambaları. Şunlar fan havalandırma lambaları orta kapının. Çift korna olduğu için e, bu birinci korna, bu ikinci korna.
Hı hı.
Gece lambası içerideki. Yine arka fanlar aynı şekilde. Bu e, arabayı kasmasını sağlıyor, frenlemesini sağlıyor. Ben de tam açıkçası bilmiyorum. Bu rötardarın iptali ve açık için. Bu kuru yağlama düğmesi. Bunu tam ben de bilmiyorum açıkçası. Şu arabanın şarteli, bir de bu arabalarda böyle bir şey var. Bilmiyorum daha önce hiç gördün mü?
Bakayım.
Şu şarteldir mesela.
Ha evet. Genelde Travego'larda arkada olur. Motor motora yakın.
Ee, şey kontak yoktur bunlarda hani. Şarteli açarsın, marşa basarsın.
Allah Allah.
Aha.
Ha anladım.
Bu şarteli açmadığın sürece arabada bir bağlantı yok.
Hı hı.
Bu şarteli açıp kapatmak zorundasın sürekli.
Anladım.
Şu arabanın ciklesi zaten. Bu ee, tam bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla kış aylarında arabanın kayma vesaire gibi yaptığı durumlarda kullanılan bir düğme.
Hı hı.
Ondan sonra bunu yine aynı şekilde tam bilmiyorum. Cep telefonunun göstergesine benzer bir şey var. Bunu da tam bilmiyorum.
Evet.
Bu arabanın indirme kaldırmaları.
Hı hı. Şu an çalışmadığı için işe yaramıyor.
Şu an bak. Şu an mesela kalkıyor araba.
Hı.
Şu, bunu da tam bilmiyorum.
Hı hı.
Şu A B S A S R düğmesi. Şu kapı rezistansları için.
Evet.
Buhar yapmaması için. Şu Webasto düğmesi. dört yüz üçlerde dijitaldir ama bunlar da aynı şekilde, bu da analog.
Direkt sadece açıp kapatıyoruz. Hiçbir şekilde ayarlama yok.
Evet, direkt açıp kapatıyorsun. Bu ön kalorifer kısmı. Bu da arka kalorifer kısmı. Ondan sonra camımızın düğmesi burada. Ondan sonra şu elektronik perdemizin düğmesi. Perdemiz elektrikli.
Evet.
Onun haricinde rotardar kolumuz burada zaten. Rotardarlı bu araçlar.
Aynen.
Silecek burada. Farlar yine aynı şekilde. Kornamız burada. Burada da işte kaptanın e, arka yatak ve muavinin iletişime geçebileceği bir telefon var. Şu an bastık, bilmiyorum sizi duyuyor mu duymuyor mu da biz duyuyoruz buradan.
Aynen öyle. bir ve iki. Birinci yatak, ikinci en arka.
Onun haricinde genel itibariyle bu şekilde. Hani biraz düz bir araç, pek teknolojik bir araç değil ama.
Hı hı. Sen şimdi aracın e, kokpitini anlattın. Ben de yolcu olarak aracın yolcu kısmını anlatayım. Yine bunda dikkatimi çeken şey sol tarafla sağ tarafın koltuk mesafesi bir değil. Sol taraf biraz daha sanki arkadan başlıyor. Yani tam yan yana değil. O da muhtemelen şu ve şurayla alakalı, şu koridorla alakalı. Şu koridor şuradan başlıyor. Bu biraz da şoförden ötürü geriden başlıyor. Şimdi koltuğuna oturup o söylenenleri bir test edelim. Koltuğu gerçekten çok sert. Yani dört yüz üçün konforunu bunu da aramayın açıkçası. Sadece çok az yaktığı için bunu firmalar zamanında çok tercih etmiş. Zaten araç sahibi de çok az yaktığını az önce söyledi. Yine biz mi bozuna denk geldik? O kadar koltuk arasında ben anlamadım ki.
Lan denedim.
En dibe kadar çektiği için olabilir mi acaba?
Evet.
Ha, iki tane çıktı diyor. Tamam tamam.
Kademeli ya.
<laughs> Tamam tamam. Neyse.
Sen otobüsten anlamıyorsun.
Aynen, ben otobüsten <laughs> anlamıyorum. Evet, burada sehpamız var. Sehpayı gösterip de arkadaşlar kızıyor diye hep aynı şeyler. E, otobüs zaten. Koltuk mesafesi bana çok büyük de. Dediğim gibi uzun boylu birine. Ama iyiymiş ya. Kim dedi buna koltuk arası kötü diye? Ya okumuştu mu?
Ben demedim.
<laughs> Ben de demedim. Güzelmiş ama koltuk arası güzel. Kim söylediyse yalan söylemiş. Koltuk arkasında tabii televizyon yok. Turizm aracı olarak kullanıldığı için. Ee, güzel, fena değil. Ver istersen ben şu üst yolcu panelini göstereyim. Üst yolcu paneli benim hoşuma gitti. Güzel, sade. Burada işte ee, kişi özel ışığı, sesi açıp kapatma, işte personeli çağırma ve ışıkları açıp kapatma.
Ben diyorum hepsinin bozuk acaba harbiden ya.
Şurada yine kişi özel kliması var. Açıp kapatabiliyorsunuz. Yönlendirebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ne yapılanlarda falan bu tarzda değil. Arkalara doğru geldiğimiz zaman burada televizyona göre bu tüplü bir televizyon. Eski dört yüz üçlerdeki olduğu gibi burada bir televizyon var. Aracın dolabı hem de ısıtıcısının bulunduğu yer. Güzel, büyük, geniş. Şurada az önce biz bunları yedik zaten. Orta kapıya bakalım. Orta kapıda şu açıp kapatma mekanizması biraz tuhaf tabi. dört yüz üçlerde veya diğer araçlarda olduğu gibi değil. Şimdi açtı zaten Resul kapıyı, sağ olsun. Yani rafı göstereyim ben size. Bu ilk çıktığı modellerde buralar dolaplıymış sanırsam. Bunlar da dolaplı değil, direkt açık olarak sunulmuş. Evet arkadaşlar, şimdi aracı size anlattık elimizden geldiğince. Yolculuğa çıkalım. Araçla kısa bir tur yapalım. Hem aracın hikayesinden biraz bahsedeceğiz hem de Resul'le otobüsçülere nasıl girmiş merak eden arkadaşlar vardı. Onlara da biraz belki yol gösterir. Şimdiden yolculukta görüşmek üzere diyeyim.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yola çıktık Resul'le birlikte. Ee, şimdi bu Safir'in biraz ben size hikayesinden bahsedeyim. Biliyorsunuz Safir'den önce prensesler, maratonlar vardı. Şimdi dört yüz üçler, Man S iki binler piyasaya çıktıktan sonra tabii Temsa'nın prensesleri biraz onlara göre eski kaldı ve Peron'a göre biraz alçak kaldı. Ne yaptı? Hemen Mitsubishi ile bir anlaşma yaptı ve ortaya Safir çıktı. Safir yüksek bir araç. Tam bir peron aracı diyebiliriz. Uzun yıllarca zaten kullanıldı. Şimdi avantajı şuydu, o zamanlarda, o yıllarda iki binli yılların başında filan böyle ben hayal meyal hatırlıyorum. Telefon güya işte aracın şeyini kont- e, kontrolünü engelliyormuş falan filan gibi bahanelerle, halbuki alakası yok şeydi. Bu otobüsler de serbestti. Hatta bunun Resul söyledi bana. Neydi sloganı? Hem yolunuz hem cebiniz açık olsun, değil mi?
Evet, hem yolunuz hem cebiniz açık olsun.
Aynen öyle. Öyle bir sloganı vardı. Telefon kullanmayı seven gençler o yıllarda bu arabayı çok tercih ediyordu ama koltukların konforu dolayısıyla biraz şikayet ediyorlardı diyebiliriz. Şimdi Resul otobüsçüye yeni girmiş bir arkadaşımız. Değil mi Resul?
Evet, yeni girdim.
Zaten yaşında oldukça genç. Gerçekten hani e, kıskandım diyebilirim. Ben de vallahi ben cesaret edemem açıkçası. O yirmi beş yaşında girmeye. Ben de aynı yaşta zaten. Şimdi Resul, bana yaşı büyük olan abilerimiz işte benim otobüs alacak param var. İşte otobüsçülüğe girsem kazanır mıyım veya kazanamaz mıyım? Hani yol göstermek değil de bir fikir olması açısından sen kendi yaşadıklarını anlatır mısın bize?
Ya ee, tabii parayla olacak bir şey değil. Öncelikle çevre olması lazım.
Hı hı.
Hani ben minibüsle başladım. Servis taşımacılığı işinde kullanıyoruz zaten bu otobüsü de.
Evet.
Peron yapmıyoruz sonuçta artık yaşı itibarıyla.
Hı hı.
Ben minibüsle başladım. Tofaş Türk Otomobil Fabrikası'na çekiyorum.
Hı hı.
E artık minibüs yetersiz gelmeye başladı. Benden otobüs istediler. Ben de yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye düşünürken bir abimiz dedi, sen dedi al dedi. Ben yardımcı olacağım sana dedi.
Hı hı.
Ya ben hani ehliyetim daha yok o zaman. Ya ben yapamam, otobüsten gelme değilim. Hani anlamam, huyunu bilmem, suyunu bilmem, rotardar nedir? Hiçbir şey bilmiyorum yani. Sen dedi al, ben sana öğreteceğim, yardımcı olacağım her konuyla ilgili. O şekilde girdik. Yani çok şükür becerdik mi? Ben becerdiğimize inanıyorum ya. İlla ki zorlukları oldu ama Zor kısmını atlattık.
Yani bir, kaç ay oldu mesela başlayalı?
Ne kadar oldu? yedi ay falan oldu.
Ya yedi ay falan olmuş. Ben zaten Resul'ü Facebook'tan buldum. Sağ olsun kendisi de bizi takip ediyormuş. Hatta baktım. Şimdi bana araç benim falan diyor. Bakıyorum genç görünüyor şimdi. Allah Allah diyorum, burada bir terslik var. Babasının falan mı acaba? Hani harbiden kendisininmiş. Açıkçası kendini <laughs> yine ya içimden takdir ettim, yine takdir ediyorum.
Evet. Bana, bana soruyorlar hani babadan gelme mi diye. Yok diyorum, benim babam pazarcı, sebze meyve işi yapıyor.
Hı hı.
Ya nasıl o zaman nasıl yaptın? Ya aldım işte kardeşim, alamaz mıyım?
Alabilirsin tabii.
Ya nasıl? Öyle. Benim babam pazarcı, sebze meyve işi yapıyor.
Hı hı.
Hani pek otobüsçülükle ilgili hiçbir geçmişimiz yok. Hani tamam, minibüsçülükle ilgili amcama dayandığı zaman yirmi yıla yakın, yirmi beş yıla yakın bir minibüsçülük geçmişimiz var ama otobüslükle amına hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ha, bu ilk. Ha, ne oldu? Biraz da tabii deli cesareti. Sonuçta bu işi öğrenenler anasının karnında öğrenmedi.
Tabii ki öyle.
Biz de dedik zorlukları çekeceğiz. İş var, böyle bir imkan var.
Hı hı.
Deneyip görelim dedik. Ha, pişman mısın? Çok şükür pişman değilim. Arabamdan da memnunum. Ama işte dediğim gibi her şeyden önce önemli olan çevre. Böyle insanlara bayılıyorum ya.
Değil mi? Yol veriyor otobüs özellikle.
Ya büyük araçların en büyük sıkıntısı da bu. Hani ee, yol benim olduğu yerde dahi kafasını sokmaya çalışıyor. Hani otobüs önüme geçmesin, beni yavaşlatmasın.
Evet.
Şimdi bakıyorum arkamda yirmi tane yirmi beş tane araba var.
Hı hı.
Hani sinyal veriyorum. Acaba bir yol verir mi diye. Sinyal verdikçe arkadaki kuyruklar da coşmaya başlıyor biraz. Daha da sıkıştırmaya başlıyor beni.
Sıkıştırıyor seni. Aman geçmesin önüme.
Ya kardeşim sonuçta can taşıyoruz biz.
Aynen öyle.
İçerideki senin ya akraban, ya eşin, ya bir tanıdığın, ya bir arkadaşın. İçeridekiler senin canın kanın ya.
Aynen öyle.
Onları taşıyorum ben, hani bir yabancı değilim. İlla biriniz yol vermesi lazım. Niye bu kadar sıkıştırıyorsunuz?
Otobüs önüme geçmesin. Önüne geçse de hemen selektör yapayım. E, sağına geçsin. E, otobüste geç çok büyük araç kullananlar bunu takmıyor. Hani arkadan sen selektör yapmışsın, yapmamışsın. Çok takmıyorlar onu. Sen de onlardan mısın?
Evet ya, takmıyorum. Şimdi e, onları takarsan zaten bu iş yapılmaz.
Aynen öyle. İşte şimdi araçtan bahsedelim istersen. Şimdi ben az önce ufak tefek birkaç bilgi verdim ama sen sonuçta bu aracı yedi aydır kullanıyorsun. Ha.
Hı hı.
Şimdi yedi ay da çok az bir süre değil, çok uzun da bir süre değil ama Safir sence nasıl bir araç?
Safir bence e, bu iş için biçilmiş bir kaptan, servis taşımacılığı için. Peron için bir şey demem. Peron hiç yapmadığım için ona bir yorum katamam.
Evet.
Ama servis taşımacılığı için biçilmiş bir kaptan. Çünkü dört yüz üçe göre yakıt tüketimi çok ekonomik.
Yüzde kaç mesela?
yüzde yirmi yedi ile otuz arasında değişiyor.
Şehir içinde dur kalk dur kalk yapıyorsun.
Aha, evet. Şehir içinde evet. Şehir dışında, şehir dışı çalışmadığım için bilmiyoruz. Belki yirmi beş lira yirmi altı lira düşüyordur. Belki yirmi dört lira düşüyordur. Ama yirmi dörde düşen de sanmıyorum.
E, yüzde yirmi beş yakanı ben gördüm şehirler arasında.
dört yüz üçü gördüm ya, bunu bilmiyorum da. E, bu araç zaten benim çok aşırı yabancı olduğum araç. Zaten ben sen ben senden hani ön bilgi olsun diye resimlerini izledim. Ya kokpiti görünce ben çok şaşırdım. Yani ben biraz çok teknolojik bir araç bekliyordum.
Evet.
Japon arabası diyordum sonuçta ama hani bütün ekran hakkını şurada kullanmışlar zaten. Başka <laughs> hiçbir ekran yok. Bir dijital bilgi hiçbir şey yok. Her şey analog. Kilometre bile analog. Webasto analog. Hani açtın bitti. Bir de bir şey anlattın sen bana. Klima ile ilgili neydi o?
Ha. Amcanın biri geldi diyor ki yavrum diyor bu arabada niye üç tane teyip var diyor. Dedim teyip değil o klima.
Kliması da tuhaf. Onu geçtik. Şey dedim bir de. Hani şurası ön taraf. Arka kısım unuttun.
Ha ha ha. Ha. Şoför şey kaloriferi diyorsun ısıtma sistemine.
Aha.
Şu ön tarafta mesela şoför kısmının kumandasıyla arka yolcu kısmının kumandası ayrı.
Hı hı.
Geçen de mesela şikayet geldi ısıtma ile ilgili.
Aha.
Ya ben gayet memnunum, sıcak burası hani ya niye şikayet geliyor falan filan. Meğersem arkayı açmayı unutmuşum. Arkanın düğmesi burada ayrı.
İşte düğmeler ayrı olduğu için de karışıyor yani. Şimdi burası sadece ön.
Evet.
Arka taraf şu taraf. Peki arkayı kontrol etmen için sıcaklığını, şeyliğini bir ayar var mı yoksa direkt kara düzen mi? Bas çalışmaz.
Bak görüyor musun? Bak sinyal veriyorum mesela arkadan geçmeye çalışıyor şeridin dışına çıkıp.
Aman acelesi var abimize.
Arkadan yok herhangi bir hani dört yüzlerde mesela dijital kumanda falan vardır Webasto'lar.
Evet.
Bunda hiçbir şey yok. Şurada peteğe dokunursan sıcak mı sıcak budur yani onun şeyi kumandası.
Kara düzen. Ya ben diyorum mesela Japon arabası hani teknolojik bir araba. Ben daha önce bunu bir sefer bindim bu arabaya. Yalan yok. O da Samsun'un havalimanına giderken.
Havalimanı transferlerinde çok kullanılan bir araç evet.
Havaş'tan çıkma dedin zaten bu araç.
Ha evet Havaş'ta, Ankara'da Havaş'ta kullanılmış bir araç. Havalimanı transferlerinde en çok tercih edilen araçlarından biri zaten zamanında. Bilmiyorum aktif olarak kullanılanlar var mı, şu an yok mu?
İlla ki vardır. Antep'te falan gittiğim zaman yine görüyorum Temsa'ları.
iki bin, iki bin dokuzlara falan kullanılıyordur belki.
Ya daha çok artık böyle e, yarımlara geçmişler sanki. Hatay'a falan gittiğimde gördüm. Yarımlara böyle prestijlere falan geçmişler.
Evet. Ya onlar da gerçi şimdi uzun şaseleri çıktı.
Artık ufak tefek.
Koltuk sayıları arttı artık.
Evet.
Yetiyor. otuz beş koltuğa kadar çıkıyor.
Yani büyük araç alıp da
Bak bu. Bak. Bu arkadaşım bu otobüs daha iki üç günlük.
o otobüs mü?
Sıfır çıktı evet. iki bin on dokuz model.
Güler. Çevre de var yani sende.
Az buçuk. Sağ olsun arabayı alırken de bu arkadaşım çok yardımcı oldu.
Ya. Hı hı.
Daha Güler Kobra fabrikasından iki üç gün oldu çıkartalı o arabaya.
Şimdi oranın önünden geçtik hatta. İyi o zaman ona da kazasız belasız burada kullanmanlar diliyoruz. İnşallah onun da kazancı bol olur, yolda açık olur.
Benim otobüsçülük namına tek arkadaşım budur yani. Onun haricinde otobüs arkadaşım yoktur.
Yok mudur?
Var. Hani bu arabayı aldıktan sonra oldu.
Ha, yani illa.
Bu arabayı almadan, bu arabayı almadan önce bir o vardı.
Onun dışında yok diyorsun. Ya şimdi otobüsçüler de bir tuhaf. Mesela sen Temsa Safir için yazdım. Burada izleyenler de duysun. Bakın Temsa Safir çekimi için yazdım. on beşinci kişisi. WhatsApp'tan sana mesajları gösterebilirim. Söz verip sonradan cayanlar olabilir. Ha, izin vermeyebilir. İzin vermek zorunda değil zaten. Her zaman saygım var ama ama keşke de herkes senin gibi olsa ki zaten sen de bizi takip ediyordun.
Ben şaşırdım ya. Hani ya dedim İstanbul'dan kalkıp Bursa'ya gelirim böyle bir şey için acaba?
Yok, yok, yok. Otobüs yok yani. Galerilere yazıyorum ya, şöyle bir şey söyleyeyim. Bir araç galerisiyle bir otobüs galeri arasında o kadar çok fark var ki fikir olarak. Ee, işte yani yoksa Bursa yani tabii ki o, o kadar mesafe bir otobüs çekmek için kimse gelmez ama işte yok olmayınca, ama bir yandan da güzel oluyor. Seninle iyi ki tanışmışım diyorum şimdi gerçekten.
Evet, çok memnun kaldım ben açıkçası.
Yani Resul gerçekten çok kral bir insan. Hani ya keşke bütün otobüsler senin gibi olsa. Vallahi hiç abartmıyorum yani.
Esta estağfurullah, estağfurullah.
Kamera arkasında da keşke arkadaşlar görse. Ee, hani ya daha ilk olmasına rağmen <laughs> samimi bir şekilde sarılıp muhabbet ettik yani ilk görüşümüzde.
Ya otobüs, evet ya bu samimiyeti yakalayabilmek mesele işte Nurettin.
Aynen öyle.
Hani e, şu araca baktığın zaman sen de aynı, şey, aynı şeyi düşünüyordur. iki bin yediyi gösteren hiçbir ibare yok arabada. Şu tüplü ekrana kadar.
Yok yok yok.
Şunu bari L C D koyun, yok yani onu dahi koymamışlar.
He, şu da tüplü yani, bunun tüpünü bile değiştirirsin zamanı geldi. Şu üstteki televizyon zaten Resul az önce de dedi bize kamera arkasında ya dedi şu üstteki dedi şeyi çıkarın televizyonu oraya dedi bir bagaj daha sığar dedi. Gerçekten.
Çok ya çok
iki bin yedi ya iki bin yedi Travego'larda ince. iki bin beş iki bin altı model Travego'larda ince zaten. İlla ki görmüşsündür sen.
evet evet evet. Evet.
İnce, hatta Neoplanlarda açılıp kapanıyor. Setra'nın iki bin üç modellerinde açılıp kapanıyor. Japon olması, Japon arabası olmasına rağmen
Ya tamam ben hani ee, tamam onları koymayayım var ya şuraya kardeşim dijital bir kilometre saati koyun var ya onu görürüm, o da yok.
o da yok, bir yol bilgisayarı yok. Mesela sen bunu yüzde kaç yaktığını nasıl hesapladın? Muhtemelen benzin doldurmuşsundur.
Ee, depodan depoya fullleyerek kilometreye bölerek aldığımız yakıt kilometreye bölerek.
Veya değil mi? Ya bir bilgisayara veya bir şeye bağlayınca herhalde yine de görebilirsin ama.
Vallahi açıkçası hiç denemediğim için bilmiyorum. Ya beynin nerede olduğunu biliyorum ama beyni hiç bilgisayara bağlatmadım.
Anladım.
Beyni arkada bunların. Arka dörtlü koltuğun alt, arkasında. Ama ne, mesela ne yapıyorum? Depoyu ben fullüyorum şu an. Kaç binde? yüz yirmi yedi yüz ikide.
Evet.
beş yüz kilometre yapıyorum.
Hı hı.
Depoyu bir daha fullüyorum. Kaç para aldı? bin lira mı aldı? Kaç kilometre yol yaptı? beş yüz kilometre mi yol yapmış burada?
Hı hı.
İlk böldüğün zaman zaten kilometreye iki liraya tekabül ediyor. Atıyorum örnek.
Yani
O şekilde hesaplayabiliyorum ben. Çünkü imkan bu dört yüz üçler, Travego'lar da aynı şeyi yapıyor muhtemelen.
yeşil ekranlar öyle. Yeşil ekranlarda mesela ekranda kaç yaktığını göremezsin. iki bin on birden sonra görürsün.
Yok kaç yaktığını, kaç yaktığını göstersen de hata payı, tolerans her ihtimale karşı en güvenilir bu.
Yani ben bu yöntemi şeyde yaptım ya, askerde yapmıştım. Linea'nın kaç yaktığını yüzde dört yakıyor Linea. Abi biraz konumuzun dışı ama yüzde dört yaktı.
Yüzde, yüzde dört.
Araba elli kilometrede iki litre yaktı ya.
Bu yüzde muhabbetini de ben otobüsçülüğe yürünce öğrendim.
Ya ben de işte askerde öğrendim yüzde abi. Yoksa o ben de video çekerken artık e, şimdi arkadaşlar da soruyor abi araba yüzde kaç çıktı işte veya araba alacak insanlar mesela otobüs alacak adam merak ediyor. E, öğrenebileceği bir yer yok. Gidip soramıyor da belki. Videoda görüyor, yorum yazıyor. Yüzde kaç yakıyor niye söylemiyorsun? Artık bundan sonra soruyoruz işte.
Yüzde yüzde oranı ya yüzde ne diyordum ya yüzde ne? Hani yüz kilometrede on litre tüketiyor abi benim minibüsüm diyordum. Ama otobüse girdiğimiz zaman yüzde kaç deyince ha yüz kilometrede mi?
Aynen.
Otobüsçüle girince öğrendik bunu da.
Ben de ben de onu çok bilmiyordum. Sonradan sonradan öğrendim.
Çok mantıklı bir şeydi ama işte bilinmiyor yani.
Ya küçük arabalarda evet, belli oranlarda olduğu için şey ya küçük arabalarda şey dersin hiç kilometrede otuz kuruş yakıyor dersin.
Yani yani.
Büyük arabalarda şimdi iki kilometrede üç, üç, üç lira yerine iki lira yerine yüzde kaç yaktığını söylüyorsun.
Benim anlamadığım nokta bu safirlere indirme kaldırmayı niye koymuşlar?
Bir de öyle hani kibar da inmiyor böyle direkt haldır huldur iniyor böyle sanki.
Ya kaldırdığın zaman da aşırı yüksek ya. Hani böyle normal bir insan, hani yaşlı bir insan olsa zorlanır yani binerken. O kadar havaya kalkıyor.
Bir de hangi in, inince mi kalkınca mı hopluyordum böyle minibüs gibi?
Kalkınca.
Kalkınca mı şey makas <laughs> süspansiyon gibi.
Ha şey e, inince inince inince. Şahin, Şahinler gibi araba böyle kafa sallaya sallaya gidiyor.
Şahin paspaslar yere sürtüyor.
Paspaslar yere sürtüyor aynı şekilde.
Ya bu otobüsü sevmememin aslında yani şöyle söyleyeyim. Şimdi dört yüzde de ventitesi geldiği için ona bir aşkımız var. Ama bu otobüslerde öyle bir şey olmadığı için. Bir de retarder sesi de buna çok gelmiyor ya.
Çok gelmiyor evet. Retarder sesi pek gelmiyor.
İşte yok.
İşte duyarsan bu yani, başka bir şey yok.
Hiç gelmiyor. Hiç gelmiyor yani.
dört yüz üçlerin o meşhur tıs tıs ventil sesi maalesef bunlarda yok.
Yok aynen. Yani manlarda da yoktu galiba.
Ama ama çok ekonomik ekonomik bir araç.
Şehir içinde olmasına rağmen gerçekten şaşırdım. Sen yüzde yirmilerden bahsedince şaşırdım ya. Çünkü ben konuşuyorum dört yüz üçler filan adamlar şehir içinde yüzde otuz üç, yüzde otuz dört, yüzde otuz beş.
dört yüz üçler evet, dört yüz üçler kasa itibariyle de bunlardan daha ağır.
Hı hı.
Mesela üç yüz elli kasayla dört yüz üç arasında bir üç ton gibi bir fark var. Bu da on beş yirmi kuruşa yakın fark ettiriyor kilometrede. üç ton bak altı üst. dört yüz üçlerin kasası Safir'le binaen daha ağır.
Serbest.
E bir de motoru da güçlü.
O iki, dört yüz üçlerin iki binden önce V sekiz motor var. üç yüz elli diyorsan üç yüz elliler hakkında çok bilgim yok. Yalan söylemeyeyim.
üç yüz elli efsane bir araba ya. Tam servis işi için ama çok zor, bulunması zor bir araç. Ha, bulsam, bulsam bile yok mu sanki, var ama ekmeği yenmiş arabalar çoğu.
Var da masraf ya pahalı.
Ha, temizini bulmak zor çünkü sadece iki bin altı yılında üretilmiş.
Hı hı.
Sayılı şekilde üretilmiş. Ha, bunların bir kısmı hurdaya gitmiş.
Bir kısmı dediğin gibi hor kullanılmış.
Evet.
Bir kısmı parçalanmış. Bir, kış, bir kısmı hacizli. Hani çok nadir var. Onlar da işte dediğim gibi ekmeği yenmiş. Ha ne olacak? Kenarda param var kardeşim. Ben arıyorum dersen anca öyle bulursun. Şu an internete girsen dahi yok yani.
Yok, üç yüz elli kalacak. Olanlarda ateş pahası, temiz yerini arıyorsan.
Evet.
Ateş pahası yanına yaklaşılmıyor. Bugün bir Turismo bile alacağım desen ateş pahası ya. Hani şey
Yani üç yüz elli dört yüz bin liradan aşağı Turismo zor şu an.
iki bin yedi model miydi senin dediğin, yoksa kaç model mesela?
iki bin sekiz model. üç yüz altmış bin lira mı neydi?
Bu ne kadar mesela iki bin yedi model?
iki bin yedi model.
Piyasası.
Ee, yüz doksan beş, yüz doksan beş aldım ben tabii. yüz doksan beşe aldım.
Hı hı.
yüz doksan, iki yüz, iki yüz on. Kime tutturursa değişiyor. Ama hani kasko bedeli iki yüz on bin lira. O civarlarda geziyor. Mesela iki bin dokuzu vardı. Otobüslerde bilmiyorum dört yüzlerde nasıldır ama Safir'lerde bir yılda on beş yirmi bin lira falan atıyor amortisman bedeli.
Bunların motorları da çok uzun süre gitmiyor değil mi? beş yüz altı yüz binde herhalde rektifiye mi yoruyor?
Öyle diyorlar evet. Ben uzun kullanmadığım için bilmiyorum ama beş yüz altı yüz bin kilometrede motor gidiyor diyorlar. Ama tabi tam motor yapılmıyor bu arabalar. Çoğuna yarım motor atıyorlar.
Hı hı.
O şekilde kullanıyorlar.
Biz videoyu burada bitireceğiz. Resul, buradan sana yine çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdın bize.
Rica ederim kardeşim. Her zaman beklerim. Ne demek?
Ya yorumlarda teşekkür edecekseniz bana değil araç sahiplerine teşekkür edin. Çok kral insanlar.
Like'lamayı da unutmayalım.
Aynen. Beğenmeyi unutmayın. Ondan sonra kesinlikle öyle.
Abone olmayı da unutmayalım.
<laughs> Resul, Resul, şimdi Resul'ün de kanalı var. Ondan, ondan linkini ben yorum.
Yok, benim kanalım yok. Ben kanalımı seni takip etmek için açtım. Benim, tabii benim tek kullanım amacım o.
Öyle mi? Çok sağ ol. <laughs> Yani.
Sevdiğim insanları takip ediyorum. Çünkü işimiz gereği ilgilenemiyoruz fazla ya o tarz şeylerle. Ama yaptığın cidden çok güzel bir iş.
Yani. Ya işte hobi. Bizim işte otobüs bir sevda. E, otobüsçülüğe giremedik bari böyle işte biz de hevesimizi alalım diyorum.
Girersin zamanında ya. Daha yaşın genç.
İnşallah. İnşallah. Neyse, çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.